Veda Öztürk'le beraber yine her zaman olduğu gibi reel sektörün nabzını tutuyoruz. Veda, bu hafta neler yaptın?
Evet.
Çünkü fuarlar çok önemli. Reel sektörün kalbinin attığı ya mekanlar.
Evet, geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da Tır Expo organizasyonu gerçekleşti. Bölgenin en büyük organizasyonlarından bir tanesi oldu. İlki olmasına rağmen Türkiye 21 milyar dolarlık otomotiv ihracatıyla önemli bir üretim merkezi.
Birinci sırada Türkiye'de zaten otomotiv.
Birincisi evet, ihracatta ön planda. Tırcılar da, trailer sektörü de Türkiye'yi otomotiv sektöründe merkez yapmak için bu organizasyonu yaptılar. Oldukça başarılı geçti.
Yani Türkiye kendi otomobilini belki üretmiyor bugün ama onun dışındaki pek çok şeyi vagon dahil olmak üzere, trailer dahil olmak üzere yapıyor ve bir ilke imza atıyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi istersen haberlerimize geçelim.
Hı hı.
250 milyon dolarlık ihracatı olan trailer sektörü Tır Expo fuarında yeni ürünlerini tanıttı. Sektörün önemli oyuncularından olan Koluman Otomotiv endüstride fuarda yerini aldı ve görücüye çıktı.
Trailer Sanayiciler Derneği, trailer üretiminde Türkiye'yi dünyanın üretim merkezi haline getirmeyi hedefliyor. Bu amaçla ilk kez yapılan Tır Expo Fuarı, sektör için önemli bir organizasyon oldu.
Trailer sanayicisini yansıtacak, onun profilini yükseltecek ve ihracat aktivitelerine hareket kazandıracak bir fuar yapalım istedik. Ve bu fuar ortaya çıktı. Güzel de oldu diye düşünüyorum. Bizim 18 tane üyemiz var trailer olarak. Türkiye'de toplam 25 bin adetlik iç pazara satılan trailerin %60'ını bizim üyelerimiz satışını gerçekleştiriyor. 5 bin adetlik bir ihracatı var üyelerimizin. Yılda 250 milyon dolarlık bir ihracata tekabül ediyor bu. Hedefimiz bu rakamı katlayarak arttırmak her sene. Bu fuarın buna katkı sağlayacağını ümit ediyoruz.
Otomotiv sektöründe yarım asırlık tecrübesiyle trailer ve araç üst yapıları üretiminde faaliyet gösteren Koluman Otomotiv, Tarsus'ta bulunan tesislerini büyüterek ihracatta büyüme hedefinde.
Koluman 50. senesine giren bir aile şirketi. Mercedes-Benz ürünlerinin satışını gerçekleştiriyor. Kendi ürünlerinin de imalatını ve satışını yapıyor. Bizim fabrikamız Tarsus'ta. 200 bin metrekare üzerinde 22 bin metrekare kapalı saha bir fabrikamız var. Üretim olarak trailer üretimimiz var. Onun dışında kamyonla ilgili muhtelif üst yapıların üretimini gerçekleştiriyoruz. Bu aktivitelerimize 1999 senesinde başladık. İç pazarda belli bir yere geldik. Şimdi hedefimiz dış pazarlara açılmak.
Kaan Saltık, Rus pazarında etkin olmak amacıyla Tataristan'da yatırım yaptıklarını belirtiyor.
Rus pazarında bir ilki yapıyoruz. 3600 metrekarelik bir yatırım gerçekleştirdik. Naberejni Çelni, Tataristan'da. Tataristan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Minihanov bizim tesisimizi ziyaret etti. Ticaret Bakanı ile birlikte ve bir kere de bizi yerinde görme şansına kavuştu. Hedefimiz Rus pazarında büyümek. Bunu bir ilk adım olarak görüyoruz. Daha sonra yatırımlarımızı büyüteceğiz. Azerbaycan, Irak, Kuzey Afrika ve muhtelif pazarlarda bir takım çalışmalarımız var. Önümüzdeki yıllardaki hedefimiz bu çalışmaları daha geliştirerek arttırmak.
Tehlikeli maddelerin karayoluyla uluslararası taşımacılığına ilişkin anlaşması ADR 1 Ocak'tan itibaren yürürlüğe girdi. ADR şartlarına göre yenilenmesi gereken 20 bin araç bulunuyor. Kaan Saltık, sektörün ihtiyaçlarına cevap verebilmek için gerekli yatırımları yaptıklarını belirtiyor.
2014 senesinin başından itibaren ADR yasası yürürlükten geçti. Artık ADR normuna haiz olmayan tankerler trafiğe çıkamıyor, kayıt yaptıramıyor. Biz de buna hazırlık olarak fabrikalarımızda ciddi bir yatırım faaliyetine giriştik. Tanker kapasitemizi arttırdık. Şu an yıllık 500 adetlik bir tanker trailer kapasitemiz var. Hem alüminyum hem çelik ADR'li tanker yapabiliyoruz. Kamyon üstü veya semi trailer olarak ikisini de üretiyoruz. Klasik tenteli ürünlerimiz mevcut. Tenteli uluslararası nakliyeciler, yurt içi lojistik firmaları için üretim yapıyoruz.
Tarsus'ta yapılan ek yatırımlarla vakumlu yol süpürgeleri üretmeye başladıklarını belirten Kaan Saltık, kısa sürede önemli ihracat rakamlarına ulaştıklarını söylüyor.
Ehemmiyet verdiğimiz vakumlu süpürgeler var. Bu belediyelerde, havaalanlarında, temizlik hizmetlerinde kullanılan vakumlu süpürgeler. Bu konuda ciddi çalışmalar yaptık, Ar-Ge çalışmaları yaptık. Çok iyi bir ürünümüz olduğunu düşünüyoruz. Bu ürünümüz yurt dışı fuarlarda da ciddi beğeni kazandı. Beton pompası üretimine başladık. Yurt dışından bir takım komponentleri ithal ediyoruz ama orada da bir üretimimiz söz konusu.
Ne diyorsun Veda? Büyük bir grup ve büyük bir yatırım.
Evet, Koluman Grup 50 yıllık geçmişiyle otomotiv sektöründe Türkiye'nin en büyük oyuncularından bir tanesi. Aksaray'da bulunan Mercedes tesislerinde hissedarlarından kendileri. Sektöre büyük emekleri olan bir grup. Mustafa Bey de sektörün çınarlarından bir tanesi. Kendileri Tataristan'da büyük yatırım yaptılar. Hatta oranın Cumhurbaşkanı gelip buradaki tesiste gezdi. Bir Cumhurbaşkanı bir tesise verdiği önemin göstergesi. Orada büyük yatırımın yaptıklarının da göstergesi. Şimdi Tarsus'ta 75 milyon euroluk bir yatırım yapacaklar. Büyük bir rakam. Bununla beraber önemli oranda ihracatını artıracaklar. Trailer sektörünü merkez haline getirmek için Kaan Bey sektörün önemli isimlerinden bir tanesi. Hızlı bir şekilde çalışıyorlar.
Özellikle Rusya pazarında etkili olmak adına Tataristan'daki yapılan yatırım çok önemli. Veda Öztürk'ün de söylediği gibi Tataristan Cumhurbaşkanı Nurgaliyevich Minnihanov geçtiğimiz günlerde Tarsus'a gelerek Koluman tesislerini ziyaret etti. Bir firma için bu ziyaret çok ama çok anlamlı. O ülkenin Cumhurbaşkanı'nın yatırıma verdiği ve tesise verdiği önemi gösteriyor. Dünyada böyle örnekleri çok fazla değil. Koluman Tarsus'ta 75 milyon euroluk yatırıma hazırlanıyor. Gelin hep birlikte seyredelim.
Kaan Saltık, Ar-Ge ve laboratuvar çalışmalarına önemli kaynak aktardıklarını belirtiyor.
Üretim faaliyetlerimizde en önem verdiğimiz husus yalın üretim. Bunun dışında kaliteyi garantilemek için laboratuvarımız var. Kullandığımız bütün ürünler tek tek test ediliyor. Çelik, vida, aklınıza ne gelirse aldığımız yan sanayiden aldığımız her türlü ham maddeyi veya ara mamulü kendi laboratuvarlarımızda test ediyoruz. Ancak ondan sonra seri üretime veriyoruz. Üretimimizin her aşamasında audit tabir ettiğimiz denetimini yapıyoruz muhtelif istasyonlarda.
Tarsus'ta 22 bin metrekarelik kapalı alanda üretim yapan Koluman, 75 milyon euroluk yatırımla üretim kapasitesini ve ihracatını artırmayı planlıyor.
Önümüzdeki sene Tarsus'taki fabrikamızda ciddi bir yatırıma başlıyoruz. Bu tamamen otomasyona yönelik bir yatırım. Hedefimiz 70 bin metrekarelik yeni bir kapalı bina inşa etmek. Bu binada farklı ürünlerin azami otomasyonla üretimini gerçekleştireceğiz. Bunu yaparken de robot teknolojisinden ciddi bir şekilde faydalanacağız. Şu an çalışmalarımız sürüyor. Hedefimiz 2016 senesi sonunda bu yeni yatırımımızı da devreye sokmak olacak.
Kaan Saltık, Türkiye'nin otomotiv sektöründe önemli bir üretici konumunda olduğunu belirtiyor. Saltık, Trailer Sanayiciler Derneği olarak Avrupa'daki üretimi Türkiye'ye yönlendirme hedefinde olduklarını söylüyor.
Türkiye trailer pazarı ciddi bir büyüklüğe ulaştı. Şu an Avrupa'nın en büyük ikinci pazarı. Geçmişte bu üretim ağırlıklı olarak Avrupa ülkelerinde yapılıyordu. Bizim dernek olarak hedefimiz yavaş yavaş bu üretimi Türkiye'ye kaydırmak. Nasıl otomotivin diğer sektörlerinde Türkiye ciddi bir üretim üssü olduysa aynı şekilde yabancı sermayenin Türkiye'ye gelip trailer üretiminde de çalışmasını istiyoruz. Trailer sektörünün şöyle bir özelliği var. İthalatın payı çok az. Ancak %5'lik bir payı var. Buna karşılık bir net ihracatçı bir sektörüz biz. Hedefimiz dernek olarak Türkiye'nin bütün Avrupa, Asya ve Afrika pazarlarına hitap edebilen bir üretim merkezi olması.
Çünkü bu teknolojiler şu an her türlü traileri Türkiye'de üretebiliyoruz ve gayet kaliteli üretebiliyoruz. Üyelerimiz bu konuda muktedirler, örnekleriyle de gösterdiler. Gelecekte bu trendin artmasını arzuluyoruz. Kurallara, yönetmeliklere uygun üretim yapan bütün trailer üreticilerini çatımız altında görmek istiyoruz.
Kaan Saltık, bozulabilir gıdaların nakliyesi alanında sektörün ihracatçı konuma gelebilmesi için Avrupa normu olan ATP alanında çalışma yapacaklarını belirtiyor.
ATP dediğimiz bozulabilir gıdaların nakliyesi konusunda Türkiye bu konvansiyona da üye. Uygulamaya henüz tam geçebilmiş durumda değil. Bu konuda da dernek olarak birikimimizi ilgili kurumlarla paylaşıp Türkiye'ye bunun süratli bir şekilde uygulamasını getirmek arzusundayız. Bu şekilde Türkiye'deki standartları yukarı çekebiliyoruz. Standartları yukarı çekebildiğimiz zaman da ihracat şansımız artıyor. Avrupa'ya ihracat yapabiliyoruz. Diğer ülkelere ihracat yapabiliyoruz ve bir lider konumuna kavuşuyoruz.
Otomasyona ve Ar-Ge'ye çok ciddi yatırım, beraberinde daha katma değeri yüksek ürünler getirmiş.
Evet, Kaan Bey sektörün derneğinin başkanı. ADR alanında önemli adımlar yaptılar. Şimdi ATP çok önemli sektör için, büyük bir pazar olması için bunların yapılması lazım Sami. Bunun için de büyük yoğun şekilde çalışıyorlar. Sektörün bir önemli özelliği %5 sadece ithalata dayalı, %95 yapılan her ihracatın oranı Türkiye'de kalıyor. O nedenle Türkiye için önemli bir sektör. Umarım Avrupa'daki üretim Türkiye'ye kaydırarak Türkiye'yi üretim merkezi yaparlar.
İhracat fazlası veren bir sektör.
İhracatta başarıya ulaşırız.
Aynen.
Evet.
Evet. Şimdi biz devam ediyoruz. Geri dönüşüm ve çevre. Tabii bu iki kavram bir araya geldiği zaman akan sular duruyor. 26 ülkeden 304 firmanın katıldığı Geri Dönüşüm Çevre Teknolojileri ve Atık Yönetimi Uluslararası Fuarı Rew İstanbul, milyarlarca dolarlık büyük bir pazara sahip olan sektöre yatırım planlayanları da bir araya getirdi.
Geri Dönüşüm Çevre Teknolojileri ve Atık Yönetimi Uluslararası Fuarı Rew İstanbul, Türkiye'nin en büyük çevre teknolojileri buluşması niteliğinde.
Rew Fuarı her yıl düzenlenen ve Türkiye'deki atık sektörünün tüm temsilcilerinin ve muhataplarının bir araya geldiği, hem işbirliği imkanlarını görüştüğü hem de yeni ilişkiler geliştirdiği bir mekan olarak çok önemli bir etkinlik. Biz de mümkün olduğunca bu fuarda yerimizi almaya çalışıyoruz ve kendimizi tanıtmaya, yine yeni ilişkiler kurmaya çalışıyoruz.
Çevre konusunda 79 bin personeliyle yılda 45 milyon ton atık toplayıp işleyen Fransız Suez, Türkiye'de 2 yıldır Sita Çevre Atık Hizmetleriyle faaliyet gösteriyor.
Sita Çevre, Fransız Suez Environnement yani Suez Çevre firmasının Türkiye'deki oluşumudur. Fransız Suez'in dünyadaki atık yönetimiyle ilgili markası Sita ismiyle anılmaktadır. Ve dünya ölçeğinde 52 milyon bir nüfusa hizmet veren, yine yılda yaklaşık 45 milyon ton atık toplayan ve işleyen ve bunları 79 bin personeliyle gerçekleştiren büyük ölçekli firmalardan bir tanesi. Gelişimin başından itibaren sektörde yer alan, işletmenin tüm sorunlarını bilen, bu konuda bir bilgi birikimi yaratmış olan Suez, Türkiye'de de bu bilgi birikimini yansıtmak ve buna göre gerçekten işletilebilir, sürdürülebilir tesisler kurmak ve işletmek üzere Türkiye'de bulunuyor.
Türkiye'deki atıkların toplanması ve depolanması alanında önemli adımlar atıldığını belirten Murat Cem Ertürk, bundan sonraki adımın atıkların işlenerek ürüne dönüştürüleceği ön işlem tesislerinin kurulması olduğunu söyledi.
Türkiye'deki firmamız Sita Çevre Atık Hizmetleri AŞ 2 yıldır yaklaşık hizmet vermektedir. Ve esas olarak Türkiye'de bahsettiğim gibi entegre atık yönetim sistemlerinin kurulması ve işletilmesiyle ilgili faaliyet göstermektedir. Özellikle belediyeler ve atık birlikleriyle bu işin yürütülmesi noktasında birçok girişimlerimiz bulunmaktadır. Yine aynı şekilde endüstri atıklarla ilgili de hem tehlikesiz hem de tehlikeli endüstri atıkların toplanmasından bertarafına kadar entegre atık yönetimi kavramı içerisinde yönetilmesine yönelik tesisleri kurmak ve işletmek üzerine faaliyet göstermekteyiz. Ve burada da zaten fuarda da birçok endüstriyle ve yine birçok belediye ile irtibat halindeyiz. Bu noktada gelecekte yatırım planlarımız ve işletme planlarımız bulunmaktadır.
Avrupa Birliği uyum sürecinde katı atık yönetimi sektörüne 7 milyar euro yatırım yapılması beklenmekte.
Bütün dünyadaki ülkeler atık yönetiminde hep belli aşamalardan geçerek bir noktaya gelmiş durumdalar. Örneğin Avrupa'da da şu anda atıklar artık çöp olarak değerlendirilmiyor ve değerlendirilebilir malzemeler mümkün olduğunca geri kazanılarak bertarafa en az atık götürme prensibiyle tesisler işletiliyor. Türkiye'de de bundan yaklaşık 20-30 yıl kadar önce artık işin en başında sıfır noktasındayken hep vahşi çöp sahaları üzerinden atıklarını uzaklaştırma yoluna gidiyordu. Ama bu yavaş yavaş düzenli depolama aşamasına geçti. Şu anda Türkiye'deki atıkların yarısından fazlası düzenli depolanıyor. Ve şu anda Türkiye'de toplam 69 tane düzenli depolama tesisi işletilmektedir. Tabii toplamda bakanlığın hedeflerine dikkate aldığımızda 140-150 tane düzenli depolama tesisi olması planlanmaktadır.
Atıkların işlenip bunlardan yeni ürün yapma noktasına gelmiş. Bak, sektör aslında o kadar önemli bir sektör ki bu konuda yatırım yapmak isteyenler için de aslında çok cazip bir iş alanı bu.
Evet. Evet, özellikle Avrupa Birliği normlarına göre Türkiye'nin bu alanda 9 milyar euro civarında yatırım yapması lazım. Bu nedenle de uluslararası firmaların Türkiye'ye önemli yatırım yapması şart. Çünkü onlar bu işi daha iyi biliyorlar. Dünyada örnekleri var. Bunlardan bir tanesi de Suez firması. Dünyada 3. Avrupa'da 1. bir firma. Türkiye'ye odaklanmış durumda son 2 yıldan beri ve Türkiye'de ciddi yatırımlarla beraber Türkiye'nin çevre alanında adım atması için çabalıyor.
Evet, özellikle çevre konusunda 79 bin personeliyle yılda 45 milyon ton atık toplayıp işleyen Fransız Suez, Türkiye'de de 2 yıldır SITA çevre atık sistemleriyle faaliyet gösteriyor. Murat Cem Ertürk, Türkiye'de önemli projelerde yer aldıklarını söylüyor ve bunlarla ilgili de yeni yatırımlar var. Yani bunlardan yeniden yeni ürünler elde etmek adına da önemli projelere imza atacaklar görünüyor.
Hızla büyüyen nüfus, ekonomi ve sanayinin sonucunda kullanılan her türlü malzemenin artması aynı zamanda oluşan atık miktarında yükselmeye sebep oluyor. Atıkların çevreye zarar vermeden bertaraf edilmesi ve ekonomiye kazandırılması için geri dönüşümün önemi her geçen gün artıyor.
Düzenli depolama tesisine geçiş aşamasında ve geçtikten sonra mutlaka düzenli depolamaya girecek atığın ön işlemden geçirileceği tesislerin de kurulması gerekliliği ortadadır. Bu neden böyledir? Çünkü siz aslında evinizde, iş yerinizde ortaya çıkan atığı bir çöp gözüyle atayabiliyorsunuz çöp kutusuna ve oradan sonrasını düşünmüyorsunuz ama aslında onun içinde çok fazla değerlendirebilir malzeme var. Ayrıca bunun sadece çöp olarak değerlendirilip sadece depolanmaya gönderilmesi çevre açısından da büyük riskler taşıyor. Her ne kadar yalıtıyor olsanız da düzenli depolamada onu ve çevresel etkilerini aza indirgiyor olsanız da sonuçta sızıntı suyu, gaz oluşumu gibi çevresel etkileri de kontrol altına almanız gerekiyor. Çevresel açıdan da hem de ekonomik açıdan da bu atıkların mutlaka ön işlemden geçirilmesi ve değerlendirilebilecek bütün malzemelerin en üst düzeyde değerlendirilmesi büyük önem arz ediyor.
Murat Cem Ertürk, Türkiye'de son yıllarda geri dönüşüm sektöründe önemli adımlar atıldığını ve ön işlem tesislerinin kurulmasının gerekliliğini vurguluyor.
Türkiye'de de son yıllarda özellikle çıkan çevre mevzuatı uyarınca bu ön işlem tesislerinin kurulması büyük bir gereklilik ve bir hüküm niteliğinde. Yine düzenli depolamaya gönderilecek atıkların da azaltılmasıyla ilgili hem ambalaj atıklarının hem de biyobozunur dediğimiz organik atıkların azaltılmasıyla ilgili hükümler var. Bunları yapabilmek için mutlaka ön işlem dediğimiz, yani atıkları hem biyolojik hem de maddesel olarak geri kazanabilecek tesislerin kurulması ve işletilmesi gerekiyor. İşletmeyi de içeren Ve yapımla işletmenin bir arada olduğu sözleşmeler, entegre sözleşmeler bunun çözümü için en uygun yöntem.
Murat Cem Ertürk, çevresel atıkların entegre ve tek elden yönetilmesi gerektiğini belirtiyor.
Atıkların entegre bir şekilde yönetilmesi gerekliliği, yani atıkların biriktirmeden itibaren, evlerden ve işlerden çıkma noktasından itibaren toplanması, taşınması, işlemden geçirilmesi ve nihai bertarafa getirilmesi noktasına kadar tüm süreçlerin tek elden yönetilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu yönetim sistemlerinin, entegre atık yönetim sistemlerinin uzun vadeli sözleşmelerle yürütülmesi gerekliliği. Bu ne demek? Siz eğer kısa vadeli sözleşmelerle bunları işletiyorsanız geleceği çok öngörmezsiniz veya gelecekle ilgili çok fazla kaygılarınız olmaz. Dolayısıyla eğer uzun vadeli bir sözleşmeyle bunun yükümlülüğünü bütün olarak ele alırsanız o noktada gelecekteki tüm çevresel ve sosyal etkilerin de size döneceğini varsayarak gerekli önlemleri alırsınız ve doğru bir işletme prensibi ortaya koyarsınız. Bu tesislerin bir çevre koruma yatırımı olduğunu dikkatten kaçırmamak gerekiyor ve bunun da bir maliyeti olduğunu ve bu maliyetin de karşılanması için sürdürülebilir bir finansman modeliyle bu tesislerin işletilmesi gerekliliği konusu. Bunu da biz çok önemsiyoruz. Doğru işletilen ve doğru yatırımlarla finanse edilen bir entegre atık yönetiminin sisteminin kurulması büyük bir görev olarak hepimizin önünde duruyor. Bu anlamda hem kamu sektörüne hem de özel sektöre çok büyük görevler düşüyor.
Veda, bu geri dönüşümü örneklendirirsen, biraz önce söylemiştin, onu bir tekrar alabilir miyim?
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü önemli bir veri var orada.
Evet Sami. Mesela Sami, 1 ton cam atığın geri dönüşümüyle 100 litre petrol tasarruf edilebiliyor. Dünyada kağıt tüketiminin biraz azalması, %40 oranında azalmasıyla mesela yılda 8 milyon hektar ormanı biz kurtarabiliyoruz. O nedenle çöpe attığımız günlük yiyeceklerimiz, kağıtlar, fabrikalarda kullanılan atıklar atık değildir. Onlar aslında bir kaynaktır, enerjidir. İşte Suez gibi, Sita Çevre gibi firmalar bunu işleyerek, tesisleri kurarak ekonomiye kazandırıyorlar ve geleceğimiz için bunlar olmazsa olmaz şartlardan Sami. Çünkü çocuklarımıza, gelecekteki nesillere yaşanılabilir çevre bırakabilmek için geri dönüşüm çok önemli bir sektör. Bu sektör Türkiye'de en hızlı büyümeye açık bir sektör. Zaten mevzuatlarda bunu var. Ve bakanlık tarafından Avrupa Birliği ile beraber önemli kaynak aktarılıyor. Geri bir kısmı bundan hibe şeklinde. O nedenle bu sektör Türkiye'nin yarınlar için, çevre için, kentsel hayatta yaşanılabilir hava alabilmemiz için çok önemli bir sektör. Umarız önleri açılır ve Türkiye'nin daha rahat yaşayabilmemiz için hizmet etmeye devam ederler.
Atıkların işlenip ürüne dönüştürülmesi, bunun tabii devamında çok kapsamlı ve çok önemli bir proje.
Hı hı.
Artık bu zirveye çıktığı anlamına geliyor.
Evet.
Bu konuda da yatırımları var firmanın.
Tabii Suez dünyada en büyük firmalardan bir tanesi. Avrupa'da açık ara lider. Orada büyük projeler imza attılar. Türkiye'de çok önemsiyorlar. Çünkü Avrupa Birliği'ne girmeye hazır bir ülkeyiz. Onlar da o nedenle mutlaka büyük yatırımlar yapılması lazım. Onlar da oradaki bilgi birikimlerini, teknolojilerini, know-how'larını Türkiye'ye sunmaya hazırlar ve
Bu Avrupa Birliği sürecinde çevreyle ilgili başlıklar gündeme geldiğinde de zaten bu firmaların varlığı Türkiye'nin artısı olacak Veda.
tabii evet, Suez firmasının Türkiye'deki ayağı SITA. Onlar da hem kamuya hem de belediyelere fikir vererek önemli projeler yapmaya başladılar.
Çok teşekkür ediyorum Veda Öztürk. Gene reel sektörün nabzını tutmaya seninle birlikte devam edeceğiz. Türkiye'de güzel şeyler oldukça biz bunları hepiniz biliyorsunuz artık ekranlara getirmeyi sürdürüyoruz. Sizler de bizi izlerseniz çok mutlu oluruz. Çünkü en çok ihtiyacımız olan şey moral ve motivasyon. Bu da çıkış yolunda fazlasıyla var. Hoşçakalın efendim.